Öncelikle hepinize merhabalar sevgili boğalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Ağustos ayında aşk, kariyer, maddiyat, sosyal çevre ve diğer alanlarda nasıl gelişmeler yaşayabilirsiniz, nasıl enerjiler sizi bekliyor, bunları yorumlayarak başlayacağız. İlk önce aşk hayatınızda yaşayabileceğiniz gelişmelere odaklanalım sevgili boğa burçları. Boğa burçları Ağustos ayında aşk hayatında nasıl gelişmeler yaşayabilir? Açıkçası şunu söyleyeyim, bu ay aşk hayatında yaşadığınız gelişmeler sizi genel olarak tatmin etmeyebilir gibi duruyor. Bunun sebebi de aslında güven ararken çoğu ilişkide, yani bunu sadece aşk olarak da düşünmeyebiliriz. İkili ilişkilerinizde genel olarak güvenmek, sabit kalmak, bir kişiye tutulu kalmak tarzında enerjileri isterken sizin karşınıza çıkan insanlar tam tersi insanlar olduğu için aşk olan inancınız açıkçası burada birazcık kırılmış gibi duruyor. Bir kısmınız e, kafasına taktığı birisi olabilir. Özellikle toprak grubundan olabileceğini düşünüyorum. Kafasına taktığı birisi vardır. Bu kişiye odaklandığı için hayatına çıkabilecek fırsatlara kendini kapatmıştır. E, hiçbir güzelliği, hiçbir fırsatı göremeyecek hale gelmiştir. Böyle bir enerji içerisinde de olabilirsiniz. Aslında <clears throat> bu ay yaşayacağınız durum şöyle bir durum olacak bana kalırsa. Şimdi zaten dibin dibine gireceksiniz artık. Yani bu olumsuzluklar, işte sizin güven problemleriniz, sizin aşka dair olan inancınızın kırılması, bir kişiye takılı kalmak ve ondan enerjinizi çekememek, yeniye kendinizi açamamak tarzında enerjiler sizi çok mutsuz edebilir bu dönem. Gerçekten böyle kendinizi bitkin ve e, aşka dair bir şey düşünmek istemiyorken bulabilirsiniz. E, ve şöyle bir şey yaşanabilir daha sonrasında. Şimdi hayatınıza birisi girmez ama size mesaj atan birileri olabilir. Yani yeni enerjiler burada ortaya çıkabilir. Ama siz burada arada kalacaksınız. Yani kısır bir döngü içerisine girdiğinizi hissederek ne karar vermeniz gerektiğinizi bilmeden e, bunun verdiği ağırlıkla yolunuza devam edemeyebilirsiniz. Yani sürekli kafanızda düşünceler döner durur.
Ama bir harekete geçmektir, bir icraate e, geçmektir tarzında bir durum ben açıkçası göremedim. Daha çok arada kalmalar yaşanabilir. İşte yeniyi mi tercih etsem yoksa e, eski enerjilerde mi kalsam? Yoksa hani hiçbir şey yapmadan öyle sadece dursam, kendi <laughs> depresyonumda, kendi mutsuzluğumda boğulsam mı diyor olabilirsiniz. Çünkü gerçekten hani tam olarak böyle bir ruh haliniz var. Kendinizi çok fazla dipte hissedebilirsiniz. Ondan kaynaklı da hani iyi bir şey olacakken bile aslında o iyi şeyi hayatınıza kabul etmeyerek bu e, olumsuz enerjiyi sürekli devam ettirebilirsiniz gibi duruyor açıkçası. Bir iki kart daha çekelim bakalım. Farklı enerjiler çıkacak mı? Ama zannetmiyorum ya. Yani burada genel olarak bir yorgunluk, bir bitkinlik enerjisi hakim gibi duruyor. Evet, yani burada aslında şunu diyorsunuz. Ben hak ettiğim mutluluğu yaşamak istiyorum. Hak ettiğim enerjileri yaşamak istiyorum. Fakat bunu yaşamam için benim gerçekten köklü bir değişime, bir dönüşüme ihtiyacım var. Fakat şu anda ben mantığımın sesini dinleyerek aşka dair olan durumları es geçmeyi tercih ediyorum diyebilirsiniz. Yani sizin genel olarak bu ay konunuz ya da size mutluluk getirecek olan kısım aşk hayatınız olmayabilir. Burada da daha çok e, yani olumsuzluklara odaklanacaksınız gibi duruyor. Çok öyle güzel enerjiler göremedim açıkçası. Daha çok yorgunluğunuz olacağını söyleyebilirim dediğim gibi. Aşk hayatındaki enerjiler bu şekilde. Şimdi de Boğa burçları Ağustos ayında kariyer, eğitim hayatlarında nasıl gelişmeler yaşayabilir bunlara bakalım. Boğa burçları Ağustos ayında kariyer hayatlarında nasıl gelişmeler yaşayabilir? Oo, burada e, tüm kartları çekeyim, öyle devam edeceğim. Evet, çok güzel enerjiler çıktı. Şimdi kartlar şöyle söylüyor. Benim bir kafa karışıklığım var kariyerimle ilgili. Hangi yöne gitmeliyim? Hangi yerde sabit kalmalıyım? Hangi hobilerime odaklanmalıyım? Nereden para kazanmalıyım? Ve neresi benim için hayırlı? Hiçbir fikrim yok. Açıkçası ben burada yolumu kaybetmiş gibi hissediyorum. Ee, ama sanki şöyle bir şey var. Şu zamana kadar bu enerjide olmanızın sebebi bir şeylere cesaret edememenizden kaynaklı olabilir. Harekete geçememişsinizdir. Çok fazla sabit kalmak zorunda kalmışsınızdır. Enerjiniz buna yetmemiştir. Fakat artık kartlar şöyle diyor. Senin daha çok harekete geçmen ve cesaretlenmen gerekiyor ve ben de sana bunu sağlayacağım.
Artık önünde son bir engel kaldı. Yani bu engellerde ben savaştım ettim. İşte ufak tefek engeller karşınıza çıkabilir fakat sonrasında kariyer hayatınızda oldukça e, olumlu gelişmeler yaşayacağınızı, önünüze çok fazla fırsatlar çıkacağını ve belki yükselişler, belki maddi anlamda e, getirilerin olduğu yeni bir işe girmek vesaire gibi enerjiler mevcut olabilir burada. Ama sanki bir iş değişikliği veya iş değişikliği olmasa bile dediğim gibi olduğunuz yerde yükselmek, takdir görmek, artık verdiğiniz çabaların fark edilmesi tarzında enerjiler mevcut. Ve burada zaten kartlar diyor ki benim nereye gideceğim belli değil de evet ama ben bu enerjime artık bir son veriyorum. Ben bu enerjileri geride bırakıyorum. Ve benim için aslında bu sınanmaların sonuna geldim ve çok güzel fırsatlar beni bekliyor. Daha zaten direkt e, tılsıması kartı geldi. Yani burada kariyer anlamında önünüze güzel fırsatlar çıkabilir. Belki bir kısmınız eğer hani şöyle bir durum var mı bilmiyorum ama işte vize başvurusu yapmışsınızdır, yurt dışında bir işe girmek istiyorsunuzdur veya hani bunları da geçtim, başka bir şehirde yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuzdur, oralara başvuru yapmışsınızdır. Ve kartlar diyor ki hani bu gerçekleşebilir. Senin artık yeni bir başlangıca ve istediğin şeylere ulaşmak için oluşabilecek tüm koşullar oluşuyor. Çünkü sen ne yapmak istediğine karar verdin. Sen hangi yolda ilerlemek istediğine karar verdin ve sen bunu yaptığın için ben de sana bu fırsatlarla geliyorum. Ani bir şekilde olabilir bu gelişmeler bu arada ama sizin için çok ani gibi olmayacak. Çünkü sanki bir süredir zaten bu durumu bekliyormuşsunuz. Kendinizi bu duruma hazırlamışsınız. Ee, ve hani Ağustos ayı da size bunu vaat edebilir ve size bu enerjileri verebilir gibi duruyor. Ee, ama güzel enerjiler açıkçası var. Özellikle böyle e, üçüncü haftadan sonra, yani ayın yirmi birinden sonra bazı gelişmeler yaşanabilir. Ve bu gelişmeler de size gerçekten mutluluk verecek gibi duruyor. Umarım kariyer anlamında çok güzel enerjiler sizinle beraber olur. Şimdi de sosyal çevrenizde nasıl gelişmeler olabilir sevgili boğalar, bunlara bakacağız. Sosyal hayatlarında, sosyal çevrelerinde <laughs> kartlar bir anda birbirine girdi. Bir şeyler mi olacak acaba burada? Boğalar Ağustos ayında sosyal hayatlarında nasıl gelişmeler yaşayabilir? Bir bakalım.
Evet, burada aslında güzel şeyler var. Yani kartların o şekilde <laughs> birbirine girmesi e, onu bize söylemiyormuş bu arada. Yani çok sakin geçebilecek e, bazı durumlar, bazı enerjiler olabilir gibi duruyor. Ama bir süre sanki şimdi kafanızı karıştıran bir durum mu var bilmiyorum. Birinizin sizin dedikodunuzu yaptığına emin olamıyorsanız, e, bununla ilgili birazcık kendinizi geriye çekip gözlem aşamasına kendinizi alabilirsiniz. Çünkü iç sesiniz şöyle diyor size. Yani burada benim rahatsız olduğum bir şey var. Burada enerjisinden hoşlanmadığım birisi var. Bu kişi benim bence dedikodumu yapıyor. Bu kişi benim arkamdan kuyumu kazmaya çalışıyor ve ben bunu bulana kadar aslında kendimi geriye çekip ne oluyor, ne bitiyor bir bakacağım. Yoksa benim içim rahat etmeyecek diyor olabilirsiniz. Çünkü şöyle de bir şey var. Belki konuştukça açık veriyor olabilirsiniz ve bunu fark ettiğiniz için de birazcık kendinizi geriye çekebilirsiniz gibi duruyor. Ee, onun dışında aslında burada duygusal anlamda hak ettiğiniz enerjiyi alacaksınız. Yani arkadaşlarınızdan güzel enerjiler alabilirsiniz. Onlardan güzel destekler alabilirsiniz ve kendinizi huzurlu, güvende hissedeceğiniz bir süreçten geçebilirsiniz. Ee, belki burada birazcık <laughs> arkadaşlarla dışarı çıkıp para harcamalar ya da işte farklı maceralar aramak, bunun için bir maddi kaynağa gereklilik duymak gibi durumlar olabilir. Belki ailenizden burada destek alabilirsiniz gibi duruyor. Ama dediğim gibi güzel enerjiler mevcut. Hani burada sosyal açıdan bir sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum. Sadece sizin kendinizi geri çekmenizle belki bir şeyler gerçekleşebilir. Ama onun dışında bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ama yine de bir iki kart daha seçelim. Ya evet, burada dediğim gibi sizin bir kafa karışıklığınız var. Bir şeyden emin olamıyorsunuz ama bunu bence netliğe, netliğe kavuşacak, kavuşturacaksınızdır. Ama ben e, gerçekten dedikodusunu yapan biri olduğunu, özellikle sizin başarınızı vesaire kıskanan birisi olduğunu düşünüyorum. Ve sanki hani bu yakın çevrenizden böyle çok da uzak birisi değil. Ha çok yakın mısınız? Bana kalırsa çok yakın değilsiniz. E, ama yine de burada ayağınıza bir çelme takmak isteyen bir insan var ve bunu fark edebilirsiniz. Birazcık bu kişiyle ilgili hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Çünkü hani ben ona hiç böyle yaklaşmadım. Ben hiç ona böyle enerjilerle gitmedim. Ama o kişi bana neden bu şekilde yaklaştı ya da neden benim başarılarımı çekemedi tarzında birazcık sorgulamalar yaşayabilirsiniz gibi duruyor açıkçası. Yani burç olarak bir enerji söylemek istemiyorum. Çünkü kendinizi belki oraya şartlarsınız. Ee, ama yine de <laughs> aramızda bir şeytan var, öyle söyleyeyim ve bunu fark ediyorsunuz da zaten. Bunların dışında Ağustos ayında Daha farklı nasıl enerjiler olabilir ve size tavsiye vermem gerekiyorsa nasıl tavsiyeler verebilirim? Ağustos ayında bunların dışında nasıl gelişmeler, nasıl enerjiler var? Şunun yanına bir kart çekelim. Ya sizin burada e, belki geçmişten birisiyle ilgili birazcık kafanız karışabilir, birazcık kendinize e, sorumluluk altında hissedebilirsiniz. Ve hani ben bir ilerleme kaydedemiyorum, ben sürekli olduğum yerde sayıyorum diyebilirsiniz. Yine burada aslında e, aşk hayatına çıkıyor bu konu ama sanki şey olacak ya, yani geçmişe sırtınızı dönmeye karar vereceksiniz. Ha bunu tamamen gerçekleştirebilir miyim derseniz sanki tamamen gerçekleştirmek değil de hani bunun için ufak tefek adımlar atmak bile aslında sizi tatmin edecektir gibi duruyor ama yine de burada karşınıza çıkabilecek kişiler olduğunu söyleyebilirim. Yani, yani bu karşınıza çıkabilecek kişiler de şöyle bir şey değil. Örneğin e, nasıl bir şey olur? İşte yolda karşılaşırsınız, onu hatırlatacak bir şey görürsünüz. Bir şekilde aklınıza düşer ve birazcık kafanızı karıştırır gibi duruyor. Ama genel olarak aslında yavaş geçecek bir ay, onu söyleyeyim. Çok hızlı geçecek bir ay olacağını düşünmüyorum. Kariyer anlamında evet bir şeyler tık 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 ilerleyecektir. Çünkü burada e, kariyerle ilgili bir değişime uğrayacağınız ve yeni bir başlangıç yapacağınızı ve hani ilk defa tecrübe edeceğiniz belki de bir başlangıca kendinizi vereceğinizi söylüyor kartlar. Bir de tavsiye bakalım. Ağustos ayı için tavsiye. Şunları da alalım. Ben niye onlarsız <laughs> karıştırdım ki? Bunları da alalım bir bakalım. Boğa burçlarına Ağustos ayı için bir tavsiye verecek olursak bu ne olmalı? Evet, burada aslında kartlar şöyle söylüyor. Ee, sorumluluklarından arınman gerekiyor ve bekleme enerjisinden çıkman gerekiyor. Senin yapman gereken şey yakın çevrene, ailene, yanında rahat hissettiğin kişilere kendini vermek ve bu kişilerle birazcık da böyle e, denenmemişleri deneyerek aslında farklı enerjileri hayatınıza çekmek olacaktır. Çünkü çok sabit bir hayatınız olabilir şu zamana kadar. Ee, yani canınızın sıkıldığı bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bundan bağlı olarak da e, bıkkınlıklar, işte hayat beni çok yoruyor, of sıkıldım artık bu sorumluluklardan, hep aynı şeyler vesaire dediğiniz bir süreçten geçtiğiniz için bunlardan enerjinizi çekmek istiyorsanız farklı şeyler denemelisiniz ve bunun özellikle de arkadaş çevrenize ya da aile, yakın çevreyle olabileceğini düşünüyorum. Umarım sizin için çok güzel bir ay olur sevgili boğalar. E, tüm güzel enerjiler sizi bulsun. İstediğiniz her şey umarım size adım adım gelir ve gerçekten çok mutlu olursunuz. Kendinize çok iyi bakın.